Rahman ve Rahim olan Rabbimizin adıyla. Cenab-ı Hak Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, iki cihan serveri Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, aline, ehli beytine, ezvacına, ashabına binler salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, çok büyük bir felaketle, büyük bir musibetle sınandığımız günler geçiriyoruz. Akşam bölgeden gelmiş bir kardeşiniz olarak ifade edeyim ki, belki bu topraklar üzerinde, yani bizim bilebildiğimiz kadarıyla bu topraklar üzerinde yaşanan en büyük felaketle karşı karşıyayız. Rabbimizin zorluklarımızı kolaylıklara tebdil etmesini niyaz ediyoruz. Rabbimizin bu sıkıntılı günlerden hayırla, rızasına muvafık bir hayatla çıkmayı nasip etmesini niyaz ediyoruz. Rabbimizin inne ma'al usri yusra fe inne ma'al usri yusra, bir zorlukla beraber kolaylıklar vardır. İki kolaylık. Bir zorlukla beraber kolaylık vardır. Ayet-i kerimesinde ifade buyurduğu hakikatin burada da tecelli etmesini niyaz ediyoruz. Rabbimiz hayatını kaybetmiş olan bütün kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Rabbimiz imanla göçmüş olan bütün kardeşlerimize şehadet ecri ve mükafatı ihsan eylesin. Rabbimiz Teala Hazretleri bir daha bizi böyle ağır sınavlara tabi tutmasın. Rabbimiz bu musibetten üzerimize düşen vazifeleri çıkarabilmeyi, almamız gereken dersleri alabilmeyi ve aynı hataları tekrarlamaktan vazgeçebilmeyi bizlere nasip eylesin. Çünkü yaşadıkça musibetler bize acının yanında bir eğiticilik vasfıyla da yapmamamız gereken ya da yapmamız gerekenleri de hatırlatıyor. Sel geldiği zaman bize diyor ki dere yataklarına yerleşim merkezlerinizi, evlerinizi, şehirlerinizi kurmayın diyor mesela. Maddi açıdan baktığım için, bak maddi açıdan bakınca bunları söylemek gerekiyor. Yoksa ölümün bize ne söylediğini, ne söylediğini birkaç cümleyle e, ifade etmeye çalışacağım inşallah.
Bütün e, bu hadiseler, yaşananlar, yani defalarca benzerleri yaşandıktan sonra eğer ders alınmıyor, eğer gereken sonuçlar çıkarılmıyor, aynı hatalar tekrar ediliyor, aynı eksikler yine eksik olarak bırakılıyorsa o zaman mesafe alamıyoruz demektir. O zaman toprağa verdiğimiz binlerce can bizden şikayetçi olabilecek demektir. O zaman felaket ve musibetlerin mesajını kavrayamıyoruz demektir. O zaman biz Rabbimizin dünyaya koyduğu kuralları anlamakta zorlanıyoruz, anlayamıyoruz demektir. Nasıl ki dışarıya çıkarken bu soğuk havalarda üstümüze montumuzu, kabanımızı, parkemizi giymek zorundaysak üşümemek için, nasıl ki efendim yağmur yağınca biz yağmurluğumuzu ya da şemsiyemizi yanımıza almayınca ıslanıyorsak, aynı şekilde biz ev kurulmaması gereken bir zemine ev kurunca yıkımla karşı karşıya kalabiliyoruz. Biz dikkat edilmesi gereken, gösterilmesi gereken özeni gerek malzemeye, gerek işçiliğe, gerek kontrole göstermediğimiz zaman beklemediğimiz sonuçlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Diyeceksiniz ki hocam ne kadar tedbir alırsak alalım takdirin önüne geçebilir miyiz? Biz efendim ölüme karşı durabilir miyiz? Haklısınız. Onu demiyorum zaten. Ama biz insanız ve tedbir almaktan sorumluyuz. Biz üstümüze düşeni, üstümüze düşen görevi yerine getirmekle sorumluyuz. Takdir Allah'ındır elbette. Nasıl takdir eder? Yani bir savaştan sonra kalbinde hastalık olanlar burada savaşmasaydık öldürülmezdik diye böyle bir gerekçe ileriye sürüyorlar. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri haklarında ölüm takdir edilmiş olanlar düşecekleri yere, düşüp ölecekleri yere yine gelirlerdi buyuruyor. Dolayısıyla biz takdiri değiştiremeyiz. Ama takdiri değiştiremeyecek ol- olmamız, takdiri değiştiremeyecek oluşumuz bizim kulluk planında, İnsan olarak üstümüze düşen görevleri yerine getirmemizin sonucunu, vebalini üstlenmeyeceğimiz anlamına gelmez. Biz üstümüze düşeni yapacağız elbette. Bir insan demirinden çalınan, çimentosundan çalınan, kontrolü eksik yapılan bir bina yıkılıp da vefat ederse onun için takdir gerçekleşmiş olur. Ama demirden çalan, çimentodan çalan, kontrolünü eksik yapan her kademedeki insan zulmetmiş olur, zalim olur. Allah korusun. Kıymetli kardeşlerim. Şimdi bu girişten sonra bunu bir tarafa bir başlık olarak kaydettikten sonra ki şu anki ayet-i kerimeyi yanlış anlamayalım diye bu girizgahı yaptım. Çok okuduğumuz efendim e, ölmüşlerimizin arkasından aşr-ı şerif olarak okuduğumuz bir ayeti kerimeyi size arz edeceğim bugün inşallah. Normal rutin derslerimizin, programlarımızın dışına çıkarak yaşamış olduğumuz musibet dolayısıyla birkaç dersimizi benzer konulara arz etmeye çalışacağım. Tekraren Cenab-ı Hak Celle Celaluhu milletimizi, memleketimizi her türlü felaketten, musibetten, bu yaşamış olduğumuz felaketin benzerinden, beterinden, daha küçüğünden, daha büyüğünden muhafaza eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu iman ile ölmüş bütün kardeşlerimize rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin, şehit olarak haşreylesin. Buyurur ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Bakara suresinin yüz elli beşinci ayet-i kerimesinde böyle ısrarla ve vurgulayarak, tekit diyoruz biz bunu, hem başında hem sonundaki tekit ifadesiyle, ekleriyle beraber ve le nebluvennekum, biz sizi deneyeceğiz, sınayacağız, sınayacağız mutlaka ve mutlaka, elbette ve elbette sizi biz, yani yeminle sanki söylüyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri, ve lenebluvennekum, biz sizi mutlaka andolsun ki şüphesiz ki sizi sınayacağız. Nasıl sınayacaksın ya Rabbi? Zaten hayat sınavdan ibaret. Hayat imtihandan ibaret. Kolayca cennete gitmek var mı? Yok. Yani kolayca cennete gitmek yok. Rabbimiz Celle Celaluhu yerine zamanına göre em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ya'lemillahu ellezine cahadu minkum ve ya'lemes sabirin buyuruyor mesela bir ayet-i kerimede. Allah içinizden Cihad edenlerle sabredenleri bilmeden, yani ortaya çıkarmadan cennete gireceğinizi mi zannettiniz? Yani kendi rızasını kazanmak için çaba gösteren, gayret eden, çalışan ve bu uğurda sabır gösterenlerle hiç çalışmayan ve sabır göstermeyenleri ortaya çıkarmadan, ayıklamadan kolayca cennete gireceğinizi mi zannettiniz diyor. Başka bir ayet-i kerimede Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min kablikum. Sizden öncekilerin başına gelenler sizin de başınıza gelmedikçe cennete gireceğinizi mi zannettiniz? Messethumul be'sa'u ve't-tarra'u, onlara zorluklar, sıkıntılar isabet etti ve zülzilu, sarsıldılar. Öyle sarsıldılar ki burada sarsılma ifadesini kullanırken Rabbimiz Türkçemizde deprem adına gelen zilzal, zelzele kelimesini, fiilini kullanıyor. Ve zülzilu, öyle sarsıldılar ki hatta yekûler rasûlü vellezîne âmenû ma'ah, peygamber ve peygamberin beraberinde bulunan iman edenler meta nasrullah, ne zaman Allah'ın yardımı, ne zaman Allah'ın yardımı dediler. Ela inne nasrallahi garib. Dikkat edin, Allah'ın yardımı çok yakındır. Kıymetli kardeşlerim, şimdi imtihana gireceğim ama bazı hadiseler yani dışarıdan bakınca bizim gördüğümüz açıdan bize çok acı gelebilir. Ya şöyle bir örnek vereyim. Bir kurbanlık efendim koçu yatırıp da e, kesmek boynunu efendim koç açısından acı bir durum gibi gelebilir. Koç açısından bakmak mümkünse baktığımız zaman. Ama insanın hayatının devam etmesi, insanın efendim e, beslenebilmesi, ihtiyaç duyduğu gıdayı alabilmesi birazcık bu işleme bağlıdır. Şimdi uzaktan baktığınız zaman bir aslanın ya da bir kaplanın, bir ceylan ya da bir tavşanı yakalayıp da onu yemesi, parçalaması çok acı, çok hüzünlü gelebilir. Ama kim açısından bakarsanız, ceylan açısından bakarsanız çok acı bir hadisedir. Ama aslan açısından, kaplan açısından bakarsanız o onun içinde hayati bir meseledir. Hayatını idame ettirebilmek için bir ceylanı, bir tavşanı yakalayıp yemek zorundadır. Şimdi meseleleri tam oturdu mu bilmiyorum ama yani meseleleri değerlendirirken tek bir açıdan değerlendirmemek, bir de sadece dünya gözüyle değerlendirmemek gerekir herhalde.
Dünya gözüyle baktığımız gibi uhrevi gözle. Size e, yine imtihan konusuna biraz sonra geleceğim. Ama size bir hususu arz etmek isterim. Yasin suresinde biliyorsunuz وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ diye başlayan e, ikinci sayfada bir kişinin, bir zatın kıssası anlatılıyor. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri onlara onlara anlat diyor. Şehir halkının misalini onlara anlat. Şehir halkının misali kimden bahsettiğini ifade edeceğim şimdi size. Şehir halkını onlara örnek göster diyor. Orada e, İzcâhel murselun, hani peygamberler, elçiler geliyorlar e, şehre. Sonra onlara e, peygamber olduklarını söylüyorlar. Şehrin halkı onları yalanlıyor, tekzip ediyor. Siz peygamber değilsiniz diyor. Cenab-ı Hak o iki kişiyi bir üçüncü kişiyle destekliyor. Sonra siz bizim gibi bir insansınız. Siz efendim size bir şey verilmiş değil. Allah size bir şey indirmedi. Siz ancak yalan söylüyorsunuz şeklinde e, şehir halkı üçüncü kişi geldikten sonra da yalanlamaya devam ediyor. Sonra aralarında konuşmalar konuşmalar işte bunlar diyorlar ki biz size bir açık tebliğden, tebliğle Allah'ın emrini, yasağını, mesajını iletmekle sorumluyuz diyorlar. Diğerleri ya sizin yüzünüzden başımıza bir sürü sıkıntılar geldi, uğursuzluğa uğradık falan filan şeklinde ya diyorlar vazgeçersiniz bu işten. Le in lem tentehu lenercumennekum. Vazgeçmezseniz sizi taşlayacağız diyorlar. Ve le yemessennekum minna azabun elim. Bizim elimizden size çok acı veren bir işkence dokunacak. Çok size işkence edeceğiz. Size çok acı vereceğiz şeklinde tehdit ediyorlar. O üç kişi, üç gönderilmiş elçi, uğursuzluğunuz sizin kendi yüzünüzdendir. Yani sizdendir. Ne uğursuzluğu diyorlar. Biz size öğüt verildi diye mi yani uğursuzluğa uğradınız? Başınıza uğursuzluk geldi. Öğütten dolayı mı uğursuzluğa uğradığınızı iddia ediyorsunuz? Filan şeklinde siz haddi aşmış, sınırı aşmış bir topluluksunuz diye konuşuyorlar. O esnada işte söz konusu olacak şahıs geliyor. Habibun Neccar deniliyor kimi rivayetlerde. Ee, Odur ya da değildir. Kur'an-ı Kerim ismini vermiyor. Habibun Neccar adına yapılan, Antakya'da yaşadığı rivayet edilen, adına yapılan e, Anadolu İslam toprağı olduk, olmaya başladıktan sonra adına yapılan ilk e, Anadolu topraklarındaki ilk camidir Habibun Neccar. Bu son yaşamış olduğumuz felakette e, yüzlerce yıldan beri ayakta duran Habibun Neccar Camii de yıkılmış, taş bir harabe haline gelmişti. Oradan e, çektiğim bir video e, hesaplarından hesaplarımdan yayınlamak suretiyle göstermeye çalıştım. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu tekrar rahmet eylesin. Hem ismin sahibine hem de o camide şimdiye kadar ibadet edenlere hem de caminin civarında ikamet ederken hayatını kaybedenlere Rabbimden tekrar rahmet diliyoruz. Şimdi geliyor şehrin öteki ucundan bir adam koşarak geliyor, diyor ki: Ey kavmim ve câe min aksal medineti raculun yes'a kâle ya kavmi ittemi'ul murselin. Ey kavmim, bu elçilere uyun. Yani bu elçilere uyun. Bunlar sizden bir ücret istemiyorlar. Bunlar hakikaten doğru yolda olan kimseler. Yani yanlış insanlar değil bunlar. Bunlara uysanıza şeklinde efendim e, tavsiyelerde bulunuyor. Konuşmasına devam ediyor. Diyor ki yani e, beni de sizi de yaratan, hepimizin dönüp de huzuruna varacağımız Allah'a niye iman etmeyelim? Niye ona kulluk etmeyelim diyor. Yani ben ondan başka ilah edinir miyim? O Allah bana bir zarar vermek istese, hiç kimsenin o putların, taptığınız putların şefaati bana fayda vermez. Beni kurtaramazlar. Ben Allah'tan başka bir ilah, bir tanrı edinsem apaçık bir sapkınlık içinde olurum. Ben Rabbinize iman ettim. Bana kulak verin. Bana kulak verin, dinleyin beni diyor yani. İnni amentu bi rabbikum fesma'un. Sizin de Rabbiniz o. Sizin de Rabbiniz, benim de Rabbim. Ben ona iman ettim, beni dinleyin diyor. Şimdi müşrikler azgınlaşıyorlar.
Bu kendilerinden olan davetçi, kendilerinden olan elçilerin destekçisi karşısında azgınlaşıyorlar, eziyet ediyorlar, işkence ediyorlar. Öyle eziyet, öyle işkence ediyorlar ki iç organlarını vücudundan dışarıya çıkaracak kadar efendim işkenceler ediyorlar. Vücudunu kesiyorlar, doğruyorlar. Böyle e, çok feci bir şekilde şehadete kavuşmasına sebep oluyorlar. Şehit oluyor. Ondan sonrasını Rabbimiz anlatıyor. Burayı hiç kimsenin anlatması mümkün değil. Sadece Allah Celle Celaluhu haber verirse haberimiz olur. O elçilerine bildirirse öyle haberimiz olur. Nitekim öyle de olmuştur. Şimdi kîlet hulil cenne. Ona deniliyor ki gir cennete. Vefat etti. Artık ebedi aleme, gerçek aleme, sonsuzluk alemine, bitmeyecek, tükenmeyecek olan hayata gözlerini açtı. Kîlet hulil cenne, gir cennete denildi ona. O şöyle diyor. Gâle ya leyte kavmi ya'lemun. Keşke kavmim bilse. Keşke kavmim bilse. Bima gafara li rabbi ve cealeni minel mukramin. Rabbimin beni bağışladığını ve güzel bir biçimde beni misafir ettiğini, beni ağırladığını keşke kavmim bilseydi. Kavmi onun e, iç organlarını dışarıya çıkaracak derecede işkence ederek öldürüyorlar. O cennete gir hitabını duyar duymaz, keşke bana bu kötülüğü, bu işkenceyi yapan, beni öldüren kavmim Rabbimin beni bağışladığını ve bana ikram ettiğini bilseydi. Şunun için anlatıyorum kıymetli kardeşlerim. Yani bakın görüntüde çok acıdır. Habibun Neccar'ın efendim e, o rivayete esas olarak söyleyelim. İşkenceye uğratılması, e, dövülmesi, öldürülmesi çok acıdır. Ama devamını Rabbimizin bildirmesiyle anlıyoruz ki çok tatlıdır. Rabbim e, Rabbim bana ikram etti. Rabbim bana sonsuz nimetler verdi. Kavim bunu bilmiyor. Bilseydiler hem bunu yapmazlardı hem de benim halime belki üzülenler de üzülmezlerdi diyor. Dolayısıyla imtihanlar sonu itibariyle değerlendirilmelidir. Hocam sonunu nereden bileceğiz? Sonunu Rabbim lütfederse, nasip ederse cennette bileceğiz. Rabbimiz imtihan ettiği ve vefat eden bütün mümin kullarına cennetini, cemalini nasip etsin.